Basına ve kamuoyuna. Çocuk işçiliği çocuğun fiziksel, zihinsel, ruhsal, ahlaki ve sosyal gelişimini olumsuz etkileyen, eğitim hakkını engelleyen ve çocukları istismara açık hale getiren her türlü çalışma biçimini ifade eder. Özellikle ağır ve tehlikeli işlerde çalıştırılma, uzun çalışma saatleri, <clears throat> düşük ücret, sigortasız ve denetimsiz çalışma koşulları çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerini oluşturur. Maden ocaklarında çalışma, inşaat, tarım ve sanayi sektörlerinde uzun saatler ve ağır yük altında çalışma, gece vardiyaları ve denetimsiz iş yerlerinde çalışma, sokakta çalıştırılma çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerine örnek olarak verilebilir. Bu tür uygulamalar çocukların yaşam hakkını tehdit etmekte ve onarılamaz hak kayıplarına yol açmaktadır. <clears throat> İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin ve Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin açık hükümlerine rağmen dünyada ve Türkiye'de çocuk işçiliği ağır bir insan hakları ihlali olarak varlığını sürdürmektedir. Çocukların eğitim, sağlık, gelişim ve yaşam hakları doğrudan ihlal edilmekte, çocuk emeği sistematik bir sömürü aracı haline getirilmektedir. Çocuk işçiliği kapitalist ekonomik sistemin ve derinleşen sınıfsal eşitsizliklerin doğrudan sonucudur. Yoksulluk, gelir adaletsizliği, güvencesizlik ve sosyal politikaların yetersizliği çocukları çalışma ortamına sürüklemekte, devletin uyguladığı politikalar ve aldığı kararlar çocuk işçiliğini ortadan kaldırmak yerine çoğu zaman meşrulaştırmakta ve kurumsallaştırmaktadır. Türkiye'de çocuk işçiliği verileri alarm verici boyutlardadır. TÜİK'in 2024 verilerine göre yalnızca 15-17 yaş gruplarında 970 bin çocuk çalışma yaşamına katılmaktadır. Ancak kayıt dışı çalışan çocuklar, aile yanında çalışanlar, tarım, sanayi ve hizmet sektörlerinde yer alanlar da eklendiğinde bu sayının 3,5 milyona yaklaştığı tahmin edilmektedir. MESEM, Mesleki Eğitim Merkezleri uygulaması kapsamında ise yaklaşık 1,5 milyon çocuk işletmelerde, atölyelerde, fabrikalarda fiilen çalıştırılmaktadır. Eğitim, anayasal bir hak olmasına rağmen eğitime erişim giderek zorlaşmakta, çocuklar eğitim haklarından yoksun bırakılarak içselleştirilmektedir, işçileştirilmektedir. Parasız, nitelikli ve erişilebilir eğitim hakkının ortadan kaldırılması çocukları iş gücü piyasasına itmekte, MESEM gibi programlar ise çocuk emeğinin sistematik sömürüsünü organize etmektedir. Son dönemde mesleki ortaokulların açılması yönündeki girişimler bu sömürü düzeninin daha da yaygınlaştırılmak istendiğini göstermektedir.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin verilerine göre son 12 yıl içerisinde en az 695 çocuk yaşamını yitirmiştir. MESEM ve benzeri programlar dahil edildiğinde bu sayı 742'ye ulaşmaktadır. Çocuk işçiliğinde yaşanan ölümler, devletin ihmali, denetim eksikliği ve sermaye yanlısı politikalarının doğrudan sonucudur. Tarımdan inşaata, metal sektöründen hizmet sektörüne kadar farklı iş kollarında çalışan çocuklar iş kazaları, meslek hastalıkları ve iş cinayetlerine kurban edilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti taraf olduğu uluslararası sözleşmelere ve iç hukuktaki düzenlemelere rağmen çocuk işçiliği ile etkin mücadele yürütmemektedir. 4857 sayılı İş Kanunu'nun 71. maddesine göre 15 yaşından küçük çocukların çalıştırılması yasaktır. Ancak 1593 sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun 1173. maddesi 12-16 yaş arasındaki çocukların çalışmasına izin vererek çocuk emeğini fiilen meşrulaştırmaktadır. Bu düzenlemeler arasındaki çelişki çocuk işçiliğinin önlenmesinde ciddi bir engel oluşturmaktadır. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 32. maddesi çocuğun ekonomik sömürüye karşı korunmasını devlete yükümlülük olarak vermiştir. Ancak devlet yükümlülüğünü yerine getirmemekte, denetim mekanizmaları ise etkisiz ve göstermelik kalmaktadır. Çocuk işçiliğiyle mücadele aynı zamanda çocuk yoksulluğu, gelir adaletsizliği ve sosyal hak ihlalleriyle mücadeledir. Eğitimin ticarileştirilmesi, işsizliğin ve yoksulluğun derinleşmesi çocuk işçiliğini beslemektedir. Çocuk işçiliğinin ortadan kaldırılması yalnızca mevzuat değişiklikleriyle değil, aynı zamanda devletin sosyal politikalarının geliştirilmesi, işçi ailelerine yeterli sosyal destek sağlanması ve tüm çocukların parasız, nitelikli, erişilebilir eğitim hakkına kavuşmasıyla mümkündür. İnsan Hakları Derneği Adana Şubesi ve Her Yer Çocuk Derneği olarak bir kez daha çağrımızı yeniliyoruz. Devlet çocuk işçiliğinin her türünü yasaklamalı, caydırıcı cezalar oluşturmalı ve etkili denetim mekanizmaları oluşturmalıdır. 18 yaş altı bütün çocukların her ne ad altında olursa olsun çalışmalarını önleyen düzenlemeler getirilmeli ve bu düzenlemeler kapsamında denetimler yapılmalıdır. MESEM ve benzeri çocuk emeği sömürüsünü meşrulaştıran programlar derhal kaldırılmalıdır. Çocuğun yüksek yararı gözetilerek çocuk emeği sömürüsüyle mücadele edilmelidir. Çocukların zorunlu, parasız, nitelikli eğitim sistemlerinde kalmaları sağlanmalı, çalışmak zorunda bırakılan çocukların ailelerine yönelik sosyal ve ekonomik destek mekanizmaları güçlendirilmelidir. İnsan Hakları Derneği Adana Şubesi ve Her Yer Çocuk Derneği olarak basın açıklamamız burada sona ermiştir.
Arkadaşlar.